Merhaba sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde seri R L devresi ile ilgili e, örnek bir soru çözümü gerçekleştireceğiz. Sorumuzda şekilde verilen devreye göre endüktif reaktans, empedans, devre akımı ve faz açısı değerlerini bulunuz. Devremizde alternatif kaynağa bağlı bir direnç ve bobin yer almaktadır ya da indüktör yer almaktadır. A şıkkında bizden endüktif reaktans yani X L, B şıkkında empedans Z değeri, devre akımı I ve faz açısı yani e, teta'yı soruyor bize arkadaşlar. Şurada faz açısına teta diyelim. Şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. Önce biz endüktif reaktansı bulalım. Endüktif reaktans neydi? Bobinin akıma karşı gösterdiği zorlukta alternatif bir devrede. Bu da arkadaşlar neye eşitti? iki pi çarpı F çarpı L'ye eşitti. Oradan iki çarpı üç nokta on dört bizim pi'miz. F'imiz kaçtır? Frekansımız elli hertz'dir. Çarpı elli e, çarpı endüktansımız kaçtır arkadaşlar? on milihenry. O da on çarpı on üzeri eksi üç Henry değerine sahiptir. Buradan arkadaşlar e, değerleri çarptığımızda X L'yi burada e, altı nokta yirmi sekiz elli çarpı on üzeri eksi üçten e, üç nokta on dört ohm buluruz sevgili arkadaşlar. Eşittir üç nokta on dört ohm değeridir. Bildiğiniz gibi bizim e, endüktif reaktansımızın birimi neydi? Ohm'du. Şimdi empedansımızı soruyor arkadaşlar. Empedans neydi? Ee, bizim bobinimiz ve kapasitörden oluşan, bobin ya da kapasitörden oluşan bir devrede e, empedans direnç ve e, reaktansın, endüktif ya da kapasitif reaktansın birleşiminden oluşuyordu. Yani empedansın sanal kısmıdır e, indüktif reaktans. Dolayısıyla arkadaşlar e, empedansımız bizim R artı J X L'ye eşittir. Neden? Çünkü bizim e, empedans üçgenimizde bizim direncimiz R ise e, ve e, bizim endüktif reaktansımız X L ise bizim empedansımız arkadaşlar Z Z'tir ve bu arada bir faz açısı vardır. Şimdi bu bir kenarda dursun. E, dolayısıyla arkadaşlar buradan e, R artı J X L'de e, şöyle yazabiliriz. Z eşittir R kare artı X L'nin karesinin karekökü. Ne yaptım? Sanal bir kısım olduğundan dolayı A artı J B'de biz e, X eşittir A artı J B dersek burada X'i A kare artı B karenin karekökü şeklinde buluruz. Sanal kısmı e, bir Pisagor teoremiyle e, buluruz arkadaşlar istenilen sayıyı. Şimdi buradan şu ifadeyi çıkaralım hemen.
eşittir. R'miz kaçtır? Bizim beştir. beşin karesi artı X L'miz kaçtır? üç nokta on dördün karesinin karekökü. Buradan Z'i otuz dört nokta seksen beş, oradan da Z eşittir beş nokta dokuz ohm buluruz. Bu da bizim empedans değerimizdir. Birimi yine nedir arkadaşlar? Ohm'dur. C şıkkında devre akımını soruyor bizden. Devre akımı nedir arkadaşlar? I eşittir. Bakın burası bizim artık direncimizdir. Yani Z'dir. I eşittir V bölü, yani kaynak gerilim bölü nedir arkadaşlar? Kaynak gerilim bölü Z değeridir. O da I eşittir V bölü Z'den, o da arkadaşlar V'miz kaçtır? on volttur. Bölü Z kaçtır? beş nokta dokuz ohm. Buradan I'yi ben e, I eşittir kaç bulurum? bir nokta altmış dokuz amper olarak bulurum. Lütfen hesaplamaları kendiniz de hesap makinesiyle yapın arkadaşlar. Çünkü bazen ben e, hata yapabilirim. E, siz de eğer hesap makinesi kullanırsanız e, çözerken benimle birlikte sizin için daha sağlıklı olacaktır. Evet, akımımızı bulduktan sonra faz açısı değerlerini bizden istiyor. Şimdi fazı nasıl buluruz arkadaşlar? Ee, çok çeşitli yollardan buluruz. Mesela burada e, işte şu empedans üçgeninde, hatta şurası biraz şey oldu. Biraz daha şu şekilde yapalım. Evet, şurası şuraya X L demiştik. İşte empedans üçgenimde ben faz açısına teta dedim. E, burada arkadaşlar teta'yı kullanarak ben e, empedans üçgenimi kullanarak ben faz açısını bulurum. Mesela kosinüs teta dersek R bölü eşittir R bölü Z değil midir? Ya da sinüs teta X L bölü, şuraya X L dersem yine aynı şekilde e, X L bölü teta'dır. E, bizim e, faz açısı değerimiz. Kosinüs teta değerimiz. E, dolayısıyla arkadaşlar e, buradan kosinüs teta eşittir R bölü Z'dir. E, buradan A'yı nasıl çekeriz arkadaşlar? Kosinüs kos eksi bir R bölü Z nedir arkadaşlar? Teta değerine eşittir. E, buradan e, şöyle yaparız arkadaşlar. Kosinüs eksi bir beş bölü bizim R değerimiz, yani direnç değerimiz beş ohm'dur. beş bölü Z değerimiz beş nokta dokuz ohm'dur. Eşittir. Teta ise buradan hesap makinenizi alın arkadaşlar. Shift cos'tan cos'un eksi birini alın. beş bölü beş nokta dokuzda ee, cos eksi bir şey olur. Cos eksi bir sıfır nokta seksen dört olur. O da eşittir. Teta ise teta değerini buradan otuz iki derece buluruz.
otuz iki derece. Faz açısında bulduk. Şimdi sevgili arkadaşlar burada teta'nın otuz iki derece olması benim faz açımın otuz iki derece olması anlamına geliyor. Burada ne demek bu? Gerilim akımdan mesela benim gerilimim şöyle çizelim, bir tane grafikle gösterelim. Gerilim değerim şu ise eğer akım değerime de şu derim. Burada arkadaşlar şuna V dedik, şuna I dedik. Burada gerilim bakın orijinden başlıyor. Akım biraz daha ileriden başlıyor. Yani akımı uzattığımız zaman eksi eksenden başlıyor. Y'nin eksi tarafından başlıyor. Dolayısıyla gerilim akımdan otuz iki derece öndedir diyebiliriz. Yani faz farkı otuz iki derecedir. Evet, bu sorumuzun çözümü bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.